Selamünaleyküm arkadaşlar. Garajımızın çatı makas imalatı yapılıyor şu an. Hakan ustamız gördüğünüz gibi çalışıyor. Garajımızın çatısını yapacak ustamız. Benim aynı zamanda komşum. Bugün pazar. O yüzden kendi evinin yerinde yapmaya karar verdik. Kimseyi mahalleli rahatsız etmemek manasında. Gördüğünüz gibi çalışıyoruz. Yarın inşallah çatı montajı yapılacak. Arkadaşlar merhaba. Bugün pazartesi. Çalışmalar tekrardan başladı. İmalatını yaptığı makasları Hakan Ustam montajını yapıyor şu an. Bugün çatı işleri yapılacak. Çatı montajı yapılacak. Sıva çalışmaları devam ediyor. İnce sıva, hazır sıva gelecek. İnce sıva atılacak. Gördüğünüz gibi garajımızda çalışmalar devam ediyor. Bitince güzel olacağını düşünüyorum inşallah. Hayırlısıyla. Ben de çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Garaj yapımını tek bir videoda birleştirmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Yani büyük bir bölümünü tek videoda yayınlayacağım. Şu an çalışmalar devam ediyor. Hakan ustamız garajımızın pencere korkuluk imalatını ve küçük olan kapı tarafının imalatını gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi şu an tezgah üstünde boyanmış şekilde ve anahtar tezgahımızı da imalatını yapıyor şu an. Ölçülerini kendisine verdim. Hazır olarak da satılıyor fakat piyasada Biraz fazla pahalı olduğunu düşündüğüm için Hakan ustamdan rica ettim. O da bize hem daha sağlam hem de olabildiği gibi şık yapmaya çalışıyor bize. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet, kapımızın çerçevesi de burada. İmalat devam ediyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bitmeye yakın tekrardan çekmeye devam edeceğim. Anahtar tezgahımızın size bittiği anı da göstereceğim inşallah. Güzel olacağını düşünüyorum. Tezgah üzerindeki sacı galvanizli aldık fabrikadan. Bir de ayrıyetten anahtar taşıma arabası istedim ustamızdan, tekerlekli. Onu da yapacak. Hepsini sizle paylaşacağım. Umarım bitince güzel olacağını düşünüyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Birlikte göreceğiz. Bu arada garajımızın çatısını da monte ettik. Çok şükür güzel oldu. Ustamızın işçiliği gerçekten takdire şayan, hakkını veriyor diyebilirim. Hakan ustamız. Aynı zamanda komşum, aile dostu. Evet, çalışmalar bu şekilde. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Daha önce piyasada iş yapıyordum. Fakat arkadaşların dükkanlarında oto yıkama olsun ya da başka bir arkadaş tuning dükkanı olsun. Arkadaşların dükkanlarında iş yapıyordum. Video çekme fırsatı bulamıyordum. Öyle bir ortam olmuyordu. Bundan sonra garajımda yaptığım işleri, araç onarım, bakım, tamir işlerini elimden geldiği kadar size çekip anlatmaya çalışacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Size de faydalı olur. Öyle düşünüyorum.
Hakan Ustam, bu tezgahın şeyi mi, çerçevesi mi?
Birinci ve ikinci kat. Kasa tezgahı.
Bir ve ikinci kat. Tamamdır. Şimdi yerden ilk tezgah yerden 115 santim olsun dedik. Hakan Ustam böyle kararlaştırdık. İkinci katta 115 santim, 110 santim istedik. Yani mengeneyi takacağım için çalışma yüksekliğine göre ölçtüm ben kendim. O şekilde verdim. Yani toplam yükseklik 2 metre olacak. Enine 2 metre. Toplam yükseklik 2 metre. Genişlik 62 santim dedik. Galvanize saç koyacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi garajımızın son hali böyle. Çatısı takıldı. Kalın sıva, ince sıvası atıldı. Gördüğünüz gibi kapının girişindeki kalıplar söküldü. Gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. Giriş rampamız yapıldı. Betonu kurudu. Dün attılar ustalar. İnşaatçıların, kalıpçıların, duvarcıların işi bitti burada. Gördüğünüz gibi. Güzel bir şey çıktığını düşünüyorum ortaya. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu video çekim işlerinde biraz acemiyim. Konuşmalarımda bir farklılık ya da hata, eksiklik görürseniz ya da video çekimlerimde şimdiden af buyurun. Daha yeni başladım biliyorsunuz çekimlere. Abim Ekrem, elektrikçi abim şu an elektrik tesisatımızı da çekiyor sağ olsun. Kendisi elektrikçidir mesleği. Yabancıya düşmedi işimiz. Abimiz işimizi hallediyor. Gördüğünüz gibi çatı bu şekilde. Çatısı atıldı, ince sıvası yapıldı. Yere fayans döşenecek arkadaşlar. Zeminimiz temelden kalma biraz pürüzlü. Yani gerçekten ya şap dökülecek ya fayans dökülecek. Ben fayans düşünüyorum. Umarım daha iyi olur. İşte yarın Hakan ustamız, demirci Hakan ustamız gelecek. Penceremizi takacak. Pencere korkuluğumuzu takacak. Şu garaj girişi küçük kapımızı takacak. Darabacı bugün elektronik daraba gelip ölçü alacaktı. Bugün gelmedi. Aradım, telefonu da açmadı. Bakalım kısmet. İnşallah yarın gelirler.
Buraya elektronik araba olacak arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Artık burada videoyu sonlandırıyorum. Devamını aktaracağım size arkadaşlar diğer videoda. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Sağ olun, teşekkür ederim tekrardan. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam budur. Teşekkür ediyorum tekrardan. Şöyle dışarıyı da göstereyim. O şekilde kapatayım.